Rusya ile Türkiye'nin ilişkisi ne kadar samimi?
Ee, Rusya samimi bir ülke. Türkiye de samimi. Bayağı samimi. Yani Rusya çekineceğimiz bir ülke değil. Ya Putin delikanlı kabadayıdır. Yiğit delikanlı var. Hatalar, kusurları da. E, çok iyi bir insan. E, Rus halkı çok güzel insanlardır. Çok efendidir Ruslar. Terbiyelidir, öyle egolu, enaniyetli, yani üst perdede insanlar değildir. Rusya'da öyle züppe pek bulamazsın. Ee, Avrupa'dan çok daha iyi benim kanaatim kişilikleri. Ee, dolayısıyla Rusya ile dostluk çok hayati. Hatta Rusya ile bir sınırları kaldıralım. Yani pasaportu, vizeyi kaldıralım. Çok sıkı fıkı dost olalım. Yani birbirimizin parçası gibi olalım. Rusya büyük bir nimettir Türkiye için. Türkiye de Rusya için, Rusya Türkiye için büyük bir nimettir. Hiç düşünmeyelim.